Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte soru cevap videosu istenmişti. Yani bekleniyordu. Biraz hazırlık yapmam gerekiyordu. Okulum falan vardı işte. Yapamamıştım. Şimdi başlıyoruz. Birinci soruyu alacağım. Kaçıncı olsun demişsiniz. Bunu hızlı bir şekilde neyse yanıtlayalım. Arkadaşlar ben 6. sınıfım. Ortaokul 2. Yanlışlıkla araba aldık bir dakika ya. Klasör oluyor ya. Evcil hayvanım var mı? Var arkadaşlar. Bir tane kedim var. İsmi Pamuk. Bir tane daha kedim var. İsmi Tarçın. PKX'deki en sevdiğin yönetici Nimda. Sebebini bilmiyorum ama Nimda'yı seviyorum. Yani normalde yönetici şey de admin de Nimda'yı seviyorum. PKX'de ne zaman başladın? PKX'de arkadaşlar 2020'de başladım ama 2020'deki hesabım kayboldu. Sonra geri uğraşmak istemediğim için de 2025'te tekrar başladım. 5 yıl sonrasında. İkinci adı ve yaşı kaç? Arkadaşlar Yuna yazıyor ya. Benim gerçek ismim Yuna. Evet. Hristiyan değilim bu arada, yanlış anlamayın. Müslümanım. Sadece ismim Yuna. Ama yani takma isim gibi de geçebilir, gibi kadın olarak da geçebilir. Ama gerçek ismim yani daha ben açıklığa kavuşturmak istemediğim için 20 abone veya 30 abone olunca söyleyeceğim. Veya hemen bir söyleyelim. Gerçek ismim arkadaşlar Gece. Yaşım 12. YouTube kanalını açmak nereden aklına geldi? Arkadaşlar şimdi size şöyle bir şey diyeceğim ama bunu size söyleyemeyeceğim. Çok üzgünüm. Bir editör kanalım var. Edit yaptığım normal PKX'e çekmediğim bir kanalım var. Bu yüzden böyle özel PKX'e çekenlere bir baktım ben de çekeyim. Fake hesap açtım. Ya bu bir fake hesap olarak geçiyor. Sonra PKX'de videolar çekmeye başladım. Yani bu kanal oldu öyle olunca. Sonra PKX'de çektim. Böyle devam etti. Takipçim oldu. GT yaptım. Yani öyle oldu. Favori rengim ve favori rengim ve meyven ne? Favori meyvem ve rengin en sevdiğim renk ne demek istedin galiba. En sevdiğim renk arkadaşlar bordo. Yani sebebini bilmiyorum. Sadece ismim böyle ismim gibi koyu renkleri seviyorum. Yani ismim kişiliği öyle olduğunu düşünüyorum kendime göre.
Kaç kardeşsiniz? Ha, meyveyi söyledim bir dakika. Meyve, çilek ve armutu daha fazla severim. Mesela armutu genellikle her öğün yemeye çalışıyorum. Tabii mevsimine göre yemeye çalışıyorum da genellikle armut seven biriyim. Kaç kardeşsiniz? İki kardeşiz arkadaşlar. Bir tane kardeşim ben. Nazlı. 10 yaşında. 4. sınıf. Onun YouTube kanalı yok. Belki açarız, bilmiyorum. Biraz zamana bağlı gibi bir şey diyebilirim. Sıra geldi PKX'de en sevdiğim pet ne? Arkadaşlar bir PKX'de de en sevdiğim pet Botu. Ama ya ilk başladığımda en sevdiğim petleri sorarsanız eğer sormadınız ama ben de yine söyleyeyim. Sultan Papağan'ına aşıktım. Yani mesela oyunda da neler derli neler dersiniz ya, bu nasıl bir içerik falan hiç bilmiyordum ya. Sultan Papağan'da aşıktım arkadaşlar. Sultan Papağan diye deliriyordum. Çıkınca mesela o zamanlar ayıcık yoktu tabi. Şey yapılıyordu. Mesela adam bana rakım veriyordu. Ben ona direkt bana ne veriyordum söyleyeyim mi? Pardon. Ben rakım veriyordum ama Sultan Papağan vermesi için yalvarıyordum. Peki arkadaşımızın oluruz. Dur o zaman şimdi hemen atalım. Burada yazıyorken isim ne? Dilay. Büyük harfle hepsi? Dilay. 2690. Atıyoruz. Attık. Peki ne zaman başladım? 2020'de arkadaşlar. Ya ama bu hesap 2025'lik. İsmi de Gece. Kulaklık mı? Sanal gerçeklik gözlüğü mü? Sanal gerçeklik gözlüğü hiç olmadığı için kulaklık diyeceğim. Yanınızda da başka soru var mı? Kanalını açmak aklıma nereden geldi? Editör kanalım vardı. Makarna mı pizza mı? Yani ben ikisini de seviyorum ama nasıl ya? Makarna.
Evet, bir dakika şurayı bir geçeyim. Ha. Tamam, başka soru yok. Daha farklı merak ettiğiniz şeyler olursa Part 2'de gelebilir. Bye bye.